Değerli arkadaşım merhabalar. Bu dersimizde ne yapıyoruz? Kombinasyonla ilgili bir tane kazanım testi çözüyoruz. Hazırsanız hemen ilk sorumuzun çözümüyle başlayalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. 5'in ikili kombinasyonuna bakın biz şöyle hesaplıyoruz. 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1. Artı 6'nın ikili kombinasyonu da 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'dir. Sadeleştirmelerimizi yapacak olursak bakın buradan 10 gelir. Buradan da 3 çarpı 5'ten 15 gelecek. 10 ile 15 topladığımızda cevabımızı 25 olarak elde etmiş oluruz. 2'ye bakalım şimdi. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bakın ben şimdi bu ifadeye 8'in sıfırlı kombinasyonunu eklemiş olsam bakın bunun tamamı neye eşit olacaktır arkadaşlar? Alt küme sayısı yani 2 üzeri 8'e eşit olacaktı. Ama ben bu 8'in sıfırlı kombinasyonunu bunu ben ekledim. 8'in sıfırlı kombinasyonu nedir arkadaşlar? 1'dir. Dolayısıyla eklediğim bu sayıyı çıkaracak olursam 2 üzeri 8 256'dır. 1 çıkardığım takdirde cevabımızı 255 olarak elde etmiş oluruz. 3'e bakalım şimdi. Olduğuna göre işlemin sonucu kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar n'in sıfırlı kombinasyonu nedir? 1'dir. N'in birli kombinasyonu n'dir. N'in n'li kombinasyonu bakın bu da 1'dir. Eşittir 8. Dolayısıyla n değerini buradan 6 olarak bulmuş oluruz. N gördüğüm yere burada 6 yazacak olursam 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den cevabımızı 15 olarak elde etmiş oluruz. 4'e bakalım şimdi. Olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar biz biliyoruz ki bu eşitliğin sağlanabilmesi için bakın 3 ile 8'in toplamının ne olması lazım? N'yi vermesi lazım. Dolayısıyla n değeri buradan 11 olacaktır. N gördüğüm yere 11 yazacak olursam 11'in birli kombinasyonu ne eşit olacaktır? 11'e eşit olacaktır. Olduğuna göre n kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bizim şöyle bir özelliğimiz vardı. Bir hatırlatacak olursak n'in r'li kombinasyonu ile n'in r artı 1'li kombinasyonu bakın neye eşitti? N artı 1'in r artı 1'li kombinasyonuna eşitti. Bu özelliği burada kullanacak olursam 8'in üçlüsüyle 8'in dörtlü kombinasyonunun toplamı neye eşit olacaktır arkadaşlar? Tabii ki 9'un dörtlü kombinasyonuna eşit olacaktır. Yanında bir de 9'un beşli kombinasyonu var. Eşittir. N'in beşli kombinasyonuna eşit olacaktır. Bakın bu ikisinin toplamı da ne olacaktır? 10'un beşli kombinasyonu olacaktır. İkisi 10'un beşli kombinasyonu eşittir. Bu da n'in beşlisine eşit. Dolayısıyla arkadaşlar bu eşitliğin sağlanabilmesi için n'in ne olması lazım? 10 olması lazım. Doğru cevabımız C şıkkı.
10 elemanlı bir kümenin 4 elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır diyor. Dolayısıyla 10 tane elemandan ne yapacağız? Dörtlü alt küme sayısını bu şekilde bulacağız. Bunu da nasıl bulacağız? 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 ile bulacağız. Sadeleştirmelerimizi bakın yapalım. 2 kere 4 8. Bakın bunu götürdü. 9 ile 3'ü sadeleştirirsem 3, 3 kere 7 21, 21 ile de 10'u çarptığımda cevabımızı 210 olarak elde etmiş olduk. 7'ye bakalım. A kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde A eleman olarak bulunur diyor. 4 elemanlı alt kümelerini bulacak olursak arkadaşlar 4 tane çizgi çektik. A eleman olarak bulunacakmış. Dolayısıyla benim buraya 3 tane eleman seçtim. A'yı zaten seçtim. Dolayısıyla geri kalanları bakın 5 tane elemandan seçeceğim. Yani 5 tane elemandan 3 tanesini seçmem gerekiyor. Peki 5'in üçlüsüyle 5'in ikilisi neydi? Aynıydı. Neden? Çünkü 3 ile 2'nin toplamı 5'i verdiğinden dolayı. 5'in ikili kombinasyonu sayısı da 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'den cevabımızı bakın 10 olarak bulmuş olduk. Hemen 8'e bakıyoruz. 5 öğretmen 8 öğrenci grubu arasından 2 öğretmen ve 4 öğrenciden oluşan 6 kişilik bir ekip kaç farklı şekilde oluşturulabilir diye soruyor. 2 tane öğretmeni 5 tane öğretmen arasından seçeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla 5'in ikili kombinasyonu şeklinde seçerim. İşim bitti mi? Bitmedi. Dolayısıyla ne yapacağım? Çarpı yapacağım. Niye? Çünkü öğrenci de seçeceğim arkadaşlar. Toplam bizim ekibimiz 6 kişilik olacak. 4 tane de öğrenci seçeceğim. Kaç öğrenci arasından? 8 tane öğrenci arasından. 5'in ikili kombinasyonunu yukarıda hesaplamıştık. Bakın hatırlıyorsanız 10'du. 8'in dörtlü kombinasyonu da 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Şimdi arkadaşlar bakın burası ne yapar? 24 yapar. 8'de 6'yı çarparsam 48. 48'de 24'ü çarparsam 2 oldu. 2 kere 5 10. 10 çarpı 7'den de 70 oldu. Yani 10 çarpı 70'ten cevabımızı 700 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C şıkkı. 9'a bakıyoruz. Ahmet ve Ömer'in de aralarında bulunduğu 7 kişilik bir grup içinden 4 kişilik bir ekip oluşturulacaktır. Buna göre Ahmet'in bulunup Ömer'in bulunmadığı kaç farklı ekip oluşturulabilir diye soruyor. Bakın şimdi Ahmet var, Ömer var ve 7 kişi olacaksa bunların yanında arkadaşlar 5 kişi daha olacaktır. Ahmet bulunacakmış. Ahmet bulunacakmış. Tabii biz 4 kişilik bir ekip seçeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Ahmet bulunacaksa ve Ömer bulunmayacağı için Ömer'i ne yaptık? Attık. Demek ki benim geriye 3 tane daha ne yapmam lazım arkadaşlar? Kişi seçmem lazım. Onları da bakın şuradaki 5 kişinin arasından seçeceğim. 5 kişinin arasından 3 kişiyi seçmem gerekiyor. 5'in üçlü kombinasyonu ile 5'in ikili kombinasyonu birbirine eşitti. 5'in ikili kombinasyonu da 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'den cevabımızı 10 olarak bulmuş oluruz.
10. sorumuza bakalım. 6 doktor 7 hemşirenin bulunduğu bir sağlık ekibinden en az 2 hemşirenin bulunduğu 4 kişilik yeni bir sağlık ekibi kaç farklı şekilde oluşturulabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar en az 2 hemşire olacak ya. Toplamda da 4 kişi seçeceğim. O zaman 2 tanesi hemşire olur. 2 tanesi hemşire olur. 2 tanesi doktor olabilir. Veya dediğim için artı yaptım. 3 tane hemşire olabilir. Bir tane doktor olabilir. Veya hepsi hemşire olabilir. 4'ü de hemşire olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şu kısmı hesaplayalım. Şimdi 2 tane hemşireyi ben 7 hemşire arasından seçeceğim. 7 hemşire arasından 2 hemşireyi 7'nin ikili kombinasyonu şeklinde yazarım. Çarpı diyorum çünkü işim bitmedi, doktor da seçeceğim. 6 doktordan 2 tanesini seçeceğim arkadaşlar. Onu da 6'nın ikili kombinasyonu. Şimdi bakın buraya geldiğimizde 7 hemşireden 3 hemşireyi seçebilirim. Çarpı 6 doktordan bir tanesini seçebilirim. Veya 7 hemşireden 4 tanesini arkadaşlar seçebilirim. 7'nin ikili kombinasyonu ne yapacaktır? 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1. Çarpı 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1. Artı diyorum 7'nin üçlü kombinasyonu 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 olacaktır. 6'nın birli kombinasyonu zaten 6. 7'nin dörtlüsüyle 7'nin üçlüsü arkadaşlar aynı. Yani 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 diyeceğim. Bakın buradan sadeleştirirsem 7 çarpı 3'ten 21 geldi. Sadeleştirdim. 3 çarpı 5'ten 15 geldi. Artı 3 çarpı 2 6. Bu 6'yı götürdü. 7 kere 5 ya da şöyle yapalım. 5 ile 6'yı çarparsam 30. 30'da da 7'yi çarparsam 210 oldu. Artı dolayısıyla arkadaşlar burası da ne oldu? 7 kere 5'ten 35 gelmiş oldu. Ben 21 ile 15'i çarparsam ne olacaktır? 20 ile 15'i çarpsam 300 olacak. Bir 15 daha eklersem 315 artı 210 ile 35'i toplarsam 245 yapacak. Bunları da topladığımda cevabımızı 660 olarak mı? Özür diliyorum, 560 olarak ne yaparız? Bulmuş oluruz. Nerede var? Bakın B şıkkında. 11'e bakalım şimdi. Berra 10 soruluk bir sınavda 6 soruyu cevaplamak zorundadır. 6 taneyi cevaplayacak. İlk 4 sorudan en az 3'ünü cevaplamak zorunda olan Berra cevaplayacağı soruları kaç farklı şekilde seçebilir diyor. İlk 4 sorudan en az 3'ünü. O zaman arkadaşlar şöyle ayıralım. Bak 1, 2, 3, 4. Diğer altılısını da şöyle bir grup olarak yapalım arkadaşlar. İlk 4 sorudan en az 3'ünü cevaplayabilir. 4'ünü de cevaplayabilir. Bakın 3'ünü buradan cevaplayacaksa dolayısıyla arkadaşlar ne yapmam lazım? Buradaki dörtlüden 3 tanesini seçmem lazım. 4'ten 3 tanesini seçtim. İşim bitti mi? Bitmedi. Çünkü toplamda 6 soru cevaplamamız lazımdı. Geriye kalan 3 tane soruyu bakın buradaki 6 tane sorudan cevaplaması gerekiyor. Veya dedim, çünkü illa böyle olmak durumunda değil. En az 3 tane diye 4'ünü de cevaplayabilir. Yani buradaki 4'ün 4'ünü de buradan seçebilir. Tamam mı? Ve geriye 2 tane daha soru seçmem lazım. Geriye bakın şu 6 sorudan 2 tanesini de seçebilirim. Bu da 6'nın ikili kombinasyonu şeklinde olacaktır. Şimdi arkadaşlar buradan 4'ün üçlü kombinasyonu da 4'ün birli kombinasyonu aynıydı. Dolayısıyla bakın burası 4. 6'nın üçlü kombinasyonu 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 oldu. Artı 4'ün dörtlü kombinasyonu 1. 6'nın ikili kombinasyonu 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'dir. Buradan 3 çarpı 2 6. Bakın bu 6'yı götürdü. 5 çarpı 4 20. 20 ile de 4'ü çarptım. Ne yaptı? 80 yaptı. Burada sadeleştirmeleri yaptım. 3 çarpı 5'ten 15 de burası. 80 ile 15 toplarsak cevabımızı 95 olarak bulmuş oluruz. Nerede var? Bakın B şıkkında. 12'ye bakalım şimdi. 8 farklı renkteki kupalardan 4 tanesi seçilip bir rafa yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir? Yani burada bak önce bir seçeceğiz. Sonra da ne yapacağız? Sıraya dizeceğiz. Bu ne aslında? Bu permütasyon sorusu arkadaşlar. Çünkü permütasyon önce seçip seçtiklerimizi sıralamak demekti. 8 taneden 4 tanesini seçtim. Bu 4 tanesi de kendi aralarında 4 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Doğru cevabımız bakın A şıkkı. Şimdi gelelim 13. sorumuza. Herhangi üçü doğrusal olmayan 6 nokta ile kaç farklı üçgen çizilebilir diyor. O zaman arkadaşlar üçgen çizebilmem için benim 3 tane noktaya ihtiyacım var. Bunu da 6'nın üçlü kombinasyonu şeklinde hesaplayabiliriz. 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 olacaktır. 3 çarpı 2 çarpı 1'in cevabı zaten 6'dır. Bakın bu 6 ile sadeleşti. 5 çarpı 4'ten cevabımız ne geldi arkadaşlar? 20 geldi. 14'e bakalım. Herhangi ikisi paralel olmayan 8 farklı doğru en çok kaç noktada kesişebilir diye soruyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın doğruları kesiştirdiğim zaman kaç tane kesişme noktası oluyor bunların? Bir tane. O zaman arkadaşlar bizim ne yapmamız lazım? 8 tane doğruyu ikişerli ikişerli kesiştirmemiz lazım. Her iki doğru bir noktada kesiştiğinden dolayı bir de bunu ne yapmam lazım? 1 ile çarpmam lazım. O zaman 1 zaten etkisiz eleman ama ben neden çarpı 1 dediğimizi, çünkü bazı sorularda oluyor ki 2 ile çarpmamız lazım. 6 ile 8 ile çarpmamız gerekiyor. O yüzden buradaki 1'in anlamında ne yapalım arkadaşlar? Bilmekte fayda var. 8'in ikili kombinasyonu 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1'dir. 8'de 2'yi sadeleştirdim 4. 4 kere 7'den cevabımız ne gelmiş oldu? 28 gelmiş oldu. 15'e bakıyoruz.
Yukarıdaki şekilde D1 paralel D2 olmak üzere D1 doğrusu üzerinde 5, D2 doğrusu üzerinde 4 nokta vardır. Buna göre köşeleri bu noktalar olan kaç farklı üçgen çizilebilir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bir kere bu 7 tane nokta, kaç tane? 9 tane nokta, özür diliyorum. Dağınık halde olsaydı, yani herhangi üçü doğrusal olmasaydı ya da bir başka deyişle doğrusal olmasını istemiyorsak arkadaşlar bu noktaları, 9 tane noktayı çemberselde seçebiliriz. Bakın daha garanti olmuş olur. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 desek. Normalde böyle demiş olsak herhangi üçü doğrusal olmayan. O zaman 9 tane benim noktadan 3 tanesini aldığımda arkadaşlar üçgen oluşturabilirdim. Değil mi? Evet, ama şimdi D1 doğrusuna baktığım zaman D1 doğrusundaki 5 tane noktanın 3 tanesi doğrusal olduğundan dolayı üçgen oluşturmayacaktır. Dolayısıyla ne yaptım? Çıkardım. D2 doğrusu üzerindeki 4 tane noktanın 3 tanesini seçtiğim zaman bakın bunlar da bir üçgen oluşturmayacaktır. O yüzden ne yaptık? Bunu da çıkardık. 9'un üçlü kombinasyonu 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. 5'in üçlü kombinasyonu da 5'in ikili kombinasyonu nedir arkadaşlar? Eşittir. 5'in ikili kombinasyonu da bakın 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1. Eksi 4'ün üçlüsüyle de 4'ün birlisi eşittir. Dolayısıyla 4'ün birlisinden de ne gelecektir? 4 gelecektir. Hesaplayalım. 3 kere 2 6. 9 kere 8 72. 72'yi 6'ya bölsem 12. 12 ile de 7'yi çarpsam 84. Bakın burada sadeleştirdim. 10 eksi 4. 84'ten 4'ü çıkarsam 80. Bir de 10 çıkarsam cevabımızı 70 olarak elde etmiş oluruz. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, şimdi geldik 16. ve son sorumuza. Bakın burada D1, D2, D3 paralel. Yine L'ler de paralel arkadaşlar birbirine. Şekilde kaç farklı paralel kenar vardır diye soruluyor. Şimdi benim bir kere paralel kenar elde edebilmem için buradaki doğrulardan, şu 4 tane doğrudan arkadaşlar ne yapmam lazım? 2 tanesini seçmem gerekiyor. Paralel kenar elde etmem için şöyle paralellerden 2 tane, yataylardan işte dikeylerden de 2 tane seçtiğim takdirde o zaman ne yapmam lazım? Paralel kenarı oluşturabilmem lazım. O zaman arkadaşlar böyle dikeylerden 4 taneden 2 tanesini seçmem benim için yeterli olacaktır. İşim bitti mi? Bitmedi. Niye? Çünkü yataylardan da seçeceğim. Yataylardan toplamda kaç tane var? 1, 2, 3. Yataylardan da 3 tane doğrudan 2 tanesini bizim seçmemiz gerekiyor. Bunu da 3'ün ikili kombinasyonu şeklinde seçebiliriz. 4'ün ikili kombinasyonu 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1'dir. Çarpı diyorum. 3'ün ikilisiyle 3'ün birlisi eşitti. Dolayısıyla arkadaşlar 3'ün birlisi de nedir? 3'tür.
2 ile 4'ü sadeleştirdim. 2, 2 kere 3 6, 6 kere 3'ten de cevabımızı 18 olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.